Karlı arsa yatırımları için bizi takip edin. Türkiye'nin arsa platformu turkiyedearsa.com ile güvenilir ve kazançlı yatırımlar sizi bekliyor. Antalya Kaş Kalkan'da deniz manzaralı, yatırım değeri yüksek bir arsa sizi bekliyor. 34.402 metrekare parsel içinde rızai taksimi yapılmış 1261 metrekare hisse satışta. Elektrik, su ve yol sorunu yok. Villa ve bungalov yapımına uygun bu fırsatı kaçırmayın. Detaylı bilgi için hemen bizi arayın. Diğer ilanlarımızı incelemek için turkiyedearsa.com'u ziyaret edin ve portföylerinizi ilana girerek geniş yatırımcı ağımıza ulaşın. Kazançlı yatırım fırsatlarını kaçırmayın. Türkiye'nin arsa platformu. turkiyedearsa.com. turkiyedearsa.com.